İnci, neredesin? Arkadaşlar, İnci nerede? Görebiliyor musunuz? İnci, neredesin anneciğim? Parkında oyun oynuyordun. Burada mı acaba? Burada yok. Hemen şuraya bir bakayım. Acaba İnci nerede? İnci buradaymış. Seni gördüm. Gel bakalım, seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Sen niye saklandın? Neden saklandın sen? Gel bakalım buraya. İnci, beraber oyun oynayalım mı? Hadi gel bakalım, şekillerimizi yapalım. Hadi gel bakalım. Evet, yapbozlarımızla oynuyoruz. Hangi şekilleri yapalım anneciğim?
Ben dinozor.
Sen dinozor yapacaksın. Ben ne yapayım? Ben de A harfini yapayım. Sayılardan.
Açamıyorum.
Açayım anneciğim. Sayılardan ve harflerden başlayacağım ben de. Sen de Bulut mu yapacaksın?
Ben bulut.
Vay canına. Tamam o zaman. Hadi bakalım. Hepsini yapalım. Hemen bunu da açıyorum. İnci, en büyükleri senin ama ben küçüklerle oynamak istemiyordum. Büyüklerle oynamak istiyordum. Ben de oynayabilir miyim seninle? Ver bakalım. Ben de bakayım hemen bunları. Bana küçük düştü arkadaşlar. Bakar mısınız? İnci'nin çok daha büyüğü. Bunlar çok daha büyük. Neyse o zaman. İnci büyüklerle oynasın, ben de küçüklerle. Hadi bakalım. Şimdi hangi harfi yapayım ben senin için? A harfiyle başlıyorum. Bir bakalım. Beraber yapmış olalım arkadaşlar. Bakar mısınız? Ne kadar güzel renkler bunlar ya. Çok güzel değil mi anneciğim? O ne?
Dur.
Çiçek mi yapıyorsun yoksa bana? A harfini de şimdi yapacağım ben de. Ama A harfini yapmadan önce. Bunun rengi ne renk anneciğim? Bu hangi renk? Yeşilin İngilizcesi neydi? Efendim? Yeşilin İngilizcesi. Evet, yeşilin İngilizcesi. Arkadaşlar, green. <gasps> Anneciğim, benim için mi? Bakar mısınız arkadaşlar? İnci çok güzel bir çiçek yapmış bana. Çok teşekkür ederim anneciğim. Bunu buraya bırakıyorum. Şimdi ne yapacaksın anneciğim? Ne yapıyorsun?
Anne, bunun inci Ne?
Bakayım, bu mor renk. Mor rengin İngilizcesi neydi?
Hayır, ben.
Bu pembe mi? Pembe mi o? Evet, pembe rengin İngilizcesi neydi anneciğim? Pembe.
Bir.
Evet arkadaşlar, pembe, pink. Çok güzel. Anneciğim bakar mısın? Ben de A harfini yaptım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? A harfi. İnci sen ne yapıyorsun anneciğim? Bunu da buraya bırakalım. Çok güzel oldu. Şimdi İnci, bu hangi renk?
Anne.
Bu hangi renk?
Anne.
Efendim?
Çiçek şey yazısı yapar mısın?
Yaparım tabii ki. Sen yapabiliyor musun peki? Sen yapabiliyor musun? Yıldız mı yapıyorsun yoksa? Bakayım. <gasps> Arkadaşlar bakar mısınız? İnci yıldız yapmış. Çok güzel değil mi? Çok güzel olmuş anneciğim. Ben hemen bunu da buraya bırakıyorum. Çok güzel oldu anneciğim. Şimdi bu hangi renk anneciğim? Mavi. Mavinin İngilizcesi neydi? Mavinin İngilizcesi neydi anneciğim? Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Nedir? Mavi. İngilizcesi?
Burun.
Evet, mavi, blue. Şimdi mavimizi yerine koyalım. Başka ne renk biliyorsun? Bir bakalım. Peki sarı rengin İngilizcesi neydi anneciğim? İnci. Sarı renk. Sarı. Aa, koptu mu? Bir şey olmaz anneciğim. Sarı rengin İngilizcesi neydi kızım? Tekrar söyle.
Yellow.
Evet, sarı, yellow arkadaşlar. Çok güzel oldu. Yıldız yapmaya devam ediyor İnci. Çok güzel anneciğim. Bunu da buraya bırakıyorum. Şimdi ne kaldı? Bakar mısın anneciğim? Bu hangi renk? Kırmızı. Kırmızı rengin İngilizcesi neydi anneciğim? Kırmızı. Kırmızı.
Red.
Evet, kırmızı, red. Çok güzel. Aferin anneciğim. Hangi rengi söylemedik aşkım? Hangi rengi söylemedik? Hemen buldum. Mor renk. Mor rengin İngilizcesi neydi? Ay, sıkıştı mı elin? Dur ben sana yardımcı olayım. Ver bakayım.
Yıldız.
Yıldız mı yapacağız? Tamam, buraya bırak, hemen yapacağız. Anneciğim, mor rengin İngilizcesi neydi? Mor renk. Mor. Mor hangi rengin ismi neydi? İngilizcesi. Mor. Hatırlayamadın mı?
Biliyorsun. Söyle bakayım. Mor rengin İngilizcesi purple.
Pepper.
Purple. Evet. Aa, arkadaşlar mavi renkli bir tane yıldızımız olmuş. Mavinin İngilizcesi neydi anneciğim? Mavi.
Mor, mor.
Evet, moru bulduk. Mavi rengin İngilizcesi neydi?
Mor.
Hadi mor renkten bir tane şekil yap bakayım.
Mor.
Evet. Mor. Morun İngilizcesi neydi aşkım? Mor. Hatırlıyor musun? Arkadaşlar İnci hatırlayamadı. Mor rengin İngilizcesi purple. Şimdi bu yıldızımızı da buraya koyuyoruz. Hangi renk kaldı bir bakalım. Turuncu. Anneciğim turuncu rengin İngilizcesi neydi? İncim. Turuncu rengin İngilizcesi neydi anneciğim? Turuncu.
Turuncu.
Evet, İngilizcesi. Arkadaşlar İnci oyuna daldı. İngilizcesini unuttu. Turuncu rengin İngilizcesini bilen yorumlara yazsın. İnci, turuncu rengin İngilizcesi neydi? Hatırlıyorsun. Neydi o? Neydi anneciğim? Hatırlıyorsun anneciğim. Söyle bakayım.
Orange.
Evet, turuncu rengin İngilizcesi orange. Bravo anneciğim. Başka rengimiz kaldı mı aşkım? Bütün renkleri söyledik. Buradaki bütün renklerin İngilizcesini söyledik. Ama İngilizcesini söylemediğimiz birçok renklerimiz var değil mi? Mesela beyazın İngilizcesi neydi anneciğim? Beyaz. İnci, beyazı hatırlıyor musun? Beyazın İngilizcesi neydi? Beyaz. Evet. Neydi İngilizcesi? White. Beyaz, white. Çok güzel. Arkadaşlar bakar mısınız İnci neler yaptı? Burada da Z harfimiz var. İnci bakar mısın? Al bakalım, Z harfi yaptım. Buraya koyuyorum. Çok güzel şekillerimiz oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? İnci bana bir tane çiçek yapmış. Çok beğendim. A harfimiz var, Z harfimiz var. Çok güzel oyun bunlar. Hadi bakalım. Aa, burada da bir tane yıldızımız varmış. Bunu da koydum. Bunları bu şekilde çekelim. Çok güzel. Çok güzel oldu anneciğim. Ne yapıyorsun? Hangi şekil yapıyorsun?
Yine mi yıldız yapıyorsun aşkım? Anneciğim, yıldız mı yapıyorsun? Yardımcı olayım mı sana? Tamam, kendisi yapacakmış. Arkadaşlar biliyor musunuz, bunlar motor becerilerinizi çok güzel geliştiriyor. Size de tavsiye ediyorum. O zaman herkese iyi günler diliyoruz.